seksen beş milyonun Cumhurbaşkanı, on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, sevgili eşleri Selvi Kılıçdaroğlu'yla selamlıyor sizleri. Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanımız. Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanımız. on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, sevgili eşleri Selvi Kılıçdaroğlu'yla birlikte güzel İzmir'i selamlıyor. Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanımız.
Hak, hukuk, adalet, ruhunda asalet, gençler sana emanet Kılıçdaroğlu. Hak, hukuk, adalet, ruhunda asalet, yürüyor iktidara Kılıçdaroğlu.
Nasılsınız? İzmir'deyiz. Kuruluşun ve kurtuluşun kentindeyiz. Hasan Tahsinler'in kentindeyiz. Teşekkür ederim. Benim umudum sizlersiniz. Beraber, birlikte Türkiye'nin içine düştüğü bu durumdan Türkiye'yi çekip çıkarmamız birlikte olacak. Birlikte yapacağız. Birlikte mücadele edeceğiz. Birlikte sandığa gideceğiz ve birlikte Türkiye aydınlığa çıkaracağız. Söz mü? Söz mü? Söz mü? Şuraya da sesleneyim. Söz mü? Söz mü? Ben de size söz veriyorum, söz. Bay Kemal'in sözünü veriyorum. Ne olursa olsun bütün engelleri yıkacağım ve Türkiye'yi aydınlığa çıkaracağım. Emin olun. Birlikte olduğumuz sürece adaleti birlikte gerçekleştireceğiz. Herkes için adalet olacak. Bir özelliğimiz var. Hiçbir ayrım yapmayacağız. seksen beş milyonu kucaklayacağız. Oy versin vermesin. Kim haksızlığa uğradıysa herkes emin olsun, Bay Kemal onun yanında olacaktır. Hiç kimse endişe etmesin.
Çünkü adalet kavramını büyütmemiz lazım. Adalet sadece mahkeme salonlarında değil, adalet her yerde olmalı. Hayatımızın, yaşamımızın her yerinde adalet olmalı. Ve bunu sağlayacağız. Birlikte sağlayacağız. Sevgili gençler, iyi misiniz? İyi misiniz? Dersime çalıştım. Buraya gelmeden önce İzmir'de ilk kez sandığa gidip oy kullanacak kaç genç arkadaşımız var diye baktım. iki yüz on beş bin altı yüz elli genç ilk kez sandıkta oy kullanacak. iki yüz on beş bin altı yüz elli genç. Bu seçimler gençlerin kendilerini göstermeleri gereken bir seçimdir. Bu seçimler demokrasiyi yeniden inşa etme seçimidir. Bu seçimler hiçbir çocuğun yatağa aç girmeyeceği güzel bir Türkiye'yi inşa etme seçimidir. Bu seçimler kadın erkek eşitliğini sağlama seçimidir. Bu seçim ayrılmak değil, kucaklaşmak, kavga değil, barışmayı sağlama seçimidir. Bu seçimler kucaklaşma seçimidir, ayrışma değil. Ve bu seçimler Türkiye'ye demokrasi getirme seçimidir. Gençler yaklaşık beş milyon üç yüz bin genç ilk kez sandığa gidecek ve oy kullanacak. Ve gençlerimiz tarihe bir not düşecekler. Ve onlar daha ileriki yaşlarında çocuklarına şunları anlatacaklar. Türkiye'de otoriter bir yönetim vardı. Biz bir tweet atarken bile babalarımız, annelerimiz bizi uyarırdı. Sakın atma, başımız belaya girer diye. Ben sandığa gittim on dört Mayıs'ta ve bu ülkeye demokrasiyi getirmek için demokratik yollarla oyumu kullandım. Otoriter bir yönetimi değiştirdim ve gerçekten de demokratik bir ülkeyi inşa ettim. Benim bir oyumun demokrasi için değeri çok büyüktür diye anlatacaktır. Çocuklarına, evlatlarına anlatacaktır. Çünkü yirmi birinci yüzyılın dünyasında Türkiye'nin büyümeye ihtiyacı var. Türkiye'nin kalkınmaya ihtiyacı var. Türkiye'nin gücünü göstermeye ihtiyacı var. Ve her şeyden önemlisi Türkiye'nin dünyayla rekabete ihtiyacı var. Bunu yapacağız ve bunu gerçekleştireceğiz.
Hiç meraklanmayın. Bir Şampiyonlar Ligi kurduk. Dünyanın her tarafından en yetkin insanlarla birlikte çalışıyoruz. En yetkin insanlarla birlikteyiz. Evet, bir Kemal kurdu. Birinci yüzyıl başladı. Bir Kemal geldi. İkinci yüzyıl başlıyor diyor. Bayraklı'dan kardeşlerim, hiç endişe etmeyin. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandıracağız. Hiç endişe etmeyin. Sizden tek isteğim sandığa gidin. Sizden tek isteğim oyunuzu kullanın. Sizden tek isteğim geçen seçimlerde AK Parti'ye veya M H P'ye oy vermiş veya sandığa hiç gitmemiş bir arkadaşınızı, bir dostunuzu, bir yakınınızı ikna edin ve beraber sandığa gidin. Türkiye'yi anlatın, gerçekleri anlatın. Türkiye'nin bu çıkmazdan çıkması gerektiğini anlatın ve Millet İttifakı'na oy isteyin. Bunu sağlayın. Bunu sağlamak için söz veriyor musunuz? Söz mü? Söz mü? Gerçekten söz mü? Ben de size söz veriyorum. Bu ülkeye baharları getireceğim, baharları. Bu ülkeye huzuru getireceğim, huzuru. Bu ülkeye kardeşliği getireceğim, kardeşliği. Bu ülkede hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği güzel bir ülkeyi inşa edeceğim. Göreceksiniz. Çiftçiyi toprakla barıştıracağım, göreceksiniz. Üretsin, alın teri döksün, ona kırmızı mazot vereceğiz, göreceksiniz. O üretecek, herkes kazanacak. O üretecek, hepimiz kazanacağız. Hepimizin karnı doyacak. Kırsalda hiçbir kadının, hiçbir gencin aç kalmasını, yoksul kalmasını, asla bir gelecek umudu olmamasını düşünen bir düşünceyi tamamen ters yüz yapacağız. Kırsalda çalışan bütün kadınların ve gençlerin sosyal güvenlik primini devlet olarak biz ödeyeceğiz. Böylece her kadının sosyal güvencesi olacak. Her kadın geleceğe umutla bakacak. Her kadın evladını okula gönderirken huzur içinde gönderecek. Diyecek ki çocuğum okula gidiyor, akranlarıyla beraber sütünü, suyunu içiyor, yemeğini yiyor ve birlikte arkadaşlarıyla beraber okuldan ayrılıp evlerine huzur içinde dönüyorlar. Böyle bir Türkiye'yi inşa edeceğiz. Böyle bir Türkiye'de herkes mutlu olacak. Böyle bir Türkiye'de birlikte hepimiz mutlu olacağız. Ve böyle bir Türkiye'de Türkiye gerçekten de dünyaya, dünyada yeniden şahlanacak. Bir şey daha kısaca. Samandağ'dan başlayarak Mersin'e kadar olan havzayı Akdeniz'in en büyük üretim bölgesi haline dönüştüreceğiz. Katma değeri yüksek ürünler orada olacak. İstanbul'un nüfusu beş yıl içinde iki buçuk milyon azalacak. O bölgeye, bölgede ciddi bir istihdam alanı yaratacağız. Maden rafinerisinden tutun, denizcilik konusunda en büyük yatırımları gerçekleştireceğiz. Allah nasip eder, sizlerin oyuyla iktidar olduğumuzda beş yıl içinde üç yüz milyar dolar para gelecek ve bunlar yatırıma ayrılacak. Tamamı yatırıma ayrılacak. Göreceksiniz. Ayrıca bir şey daha söyleyeyim. O dışarıya götürdükleri dört yüz on sekiz milyar dolar var. O parayı son kuruşuna kadar alıp Türkiye'ye getireceğim. Endişe etmeyin. Efendim parayı nasıl getireceksin diyorlar. Getireceğim, getireceğim. Uluslararası hiçbir mahkeme bir devletin soyulmasına evet dememiştir. Hukukçular var. Hukuk içinde, adalet içinde çalınan paraların tamamını getireceğiz. Öyle gidecekler. Amerika'da çiftlikler alacaklar. Gökdelenler yapacaklar. İngiltere'de villalar yapacaklar. Bay Kemal bunları yiyecek. Yemem efendim, yemem. Tamamını alacağım, son kuruşuna kadar getireceğim. Hiç endişe etmeyin. Üretici kardeşlerime de sesleneyim. Emekli kardeşlerime de sesleneyim. Ta iki bin on beş yılından bu yana emeklilere Ramazan ve Kurban Bayramı'nda birer maaş ikramiye verin diyorum. Önce itiraz ettiler. Nereden bulacaksın parayı diye. Sonra ısrar edince biner lira verdiler. Şimdi seçime giriyoruz diye biraz artırdılar. Ama önümüzde Kurban Bayramı var. Bütün emekli kardeşlerime söylüyorum. Gideceksiniz Kurban Bayramı'nda. Millet İttifakı'nın iktidarında göreceksiniz. Bankaya gideceksiniz. Parayı çekmeye başladığınızda on beş bin lira paranızın olduğunu göreceksiniz. O para ananızın ak sütü gibi helaldir. Bunu söylediğimde de yine koro halinde bağırıyorlar. E sen parayı nereden bulacaksın? E sen beşli çeteye para bulurken kimse sormuyor Bay Kemal dışında. O beşli çeteden alacağım bütün paraları emekliye, işçiye, çiftçiye, herkese vereceğim. Üretene vereceğim. Tabii beşli çeteler de telaş içinde. Ya Kılıçdaroğlu kazanırsa? Kazanacağım, kazanacağım. Geleceğim. Sizlerin oylarıyla geleceğim. Geleceğim. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını yemem. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını da asla yedirmem.
Bizim güvenliğimizi sağlayan polis arkadaşlarımız var. Onların da dünya kadar derdi var. O dertlerini de biliyorum. Meydan meydan söyledim üç bin altı yüz ek gösterge verin diye. Yine itiraz ettiler. Yine vermeyiz dediler. Sonra tıpış tıpış gereğini yaptılar. Şimdi polis arkadaşların derdini biliyorum. Sorunlarını biliyorum. Değil on iki saat, yirmi dört saat çalıştırıyorlar. yirmi dört saat çalıştırıyorlar. Ya bu polis aç mı tok mu kardeşim? Gittiği yerde nedir acaba? Dağın başında nöbet tutturuyorsun sırayla. Ya bu insan kardeşim, makina değil ya. Bu insanın yemeğe ihtiyacı var. Bu insanın tuvalete ihtiyacı var. Düşünmüyorlar. Çünkü onlar sadece sarayı düşünüyorlar. Onlar yandaşları için çalışıyorlar. Bay Kemal vatandaşı için çalışır. Bundan emin olmanızı isterim. Gençler, söyledim bir daha söylüyorum. Sandığa gidecek misiniz? Türkiye'yi değiştirecek misiniz? Türkiye'ye demokrasiyi getirecek misiniz? Size sözüm söz. Bütün bu hayallerinizi beraber gerçekleştireceğiz. Söyledim, sizin hayalleriniz Bay Kemal'in hedefi olacak. Onların tamamını gerçekleştireceğiz. Gençler büyük bir umutsuzluk içinde biliyorum. Geleceklerini yurt dışında arıyorlar biliyorum. İşsizliğin büyük bir bela olduğunu biliyorum. İşsiz olan bir çocuk evdeyse ne annede ne babada huzur yoktur. İster ki çocuğum okudu, işi olsun, gücü olsun, evlendireyim, torunlarım olsun, huzurlu bir hayatı olsun ister. Ama bugün milyonlarca evde işsiz gençlerimiz var. Milyonlarca evde. Ve bunların hepsi sıkıntılı. Evlerde huzur yok. O nedenle bu tablonun değişmesi lazım. Bu tabloyu ters yüz etmemiz lazım. Bir şey daha ifade edeyim. Köylerdeki bütün okulları açacağız ve yüz bin öğretmen atamasını yapacağız. yüz bin öğretmen Ferhat ile Şirin'in buluştuğu gibi öğrenciyle öğretmeni buluşturacağız. yüz bin öğretmen. Ayrıca kırsalda veteriner hekim olacak, ziraat mühendisi olacak, ziraat teknisyeni olacak, öğretmen olacak, toprak analizleri yapılacak, hayvanların aşıları yapılacak. Öğretmen nerede maaş alıyorsa onlar da aynı yerden, yani devletten maaş alacaklar. Yani onların tamamı kırsalda köylüye, üreticiye hizmet edecek.
Yeni bir anlayışı, yeni bir devri başlatıyoruz. Yüzüncü yılda birlikte, birlikte başaracağız. Göreceksiniz. Üretene değer vereceğiz. Alın terine değer vereceğiz. Bu olduğu takdirde Türkiye büyümüş olacaktır. Şunu düşünüyor musunuz? Dışarıdan arpa alıyoruz. Dışarıdan yulaf alıyoruz. Dışarıdan buğday alıyoruz. Dışarıdan et alıyoruz. Dışarıdan canlı hayvan alıyoruz. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Bunların tamamını biz Türkiye'de yapamaz mıyız? Bizim çiftçimiz, bizim üreticimiz yapamaz mı? Yapabilir. Ama bir siyasi tercih var. Onları yoksulluğa mahkum etmek, dışarıdan almak. Bu siyasi tercihi değiştireceğiz. Bazen diyorlar ya, parayı nereden bulacaksın? Dünyanın bütçesi var. Bütçe tercihini kim yapar? Siyasi iktidar yapar. Beşli çeteye verirsen para oraya gider, halka verirsen para oraya gider. Onlar beşli çeteye çalışacak, Bay Kemal de vatandaşa çalışacak. Sizin için çalışacağım, sizin için üreteceğim. Benim saraylarda gözüm yok, saraylarda asla ve asla gözüm yok. Mustafa Kemal'in mütevazi Çankaya'sına gideceğiz. Orada halka hizmet edeceğiz. Saraylarda dört yerden, beş yerden, altı yerden aylık alanlar var. Onları da keseceğim. İnanın onları da keseceğim. O beş yerden, altı yerden aylık alanları kapının önüne koyacağım. Hiç endişe etmeyin siz. Bir şey daha. İklim değişikliğiyle beraber Akdeniz havzası giderek ısınıyor ve orman yangınları giderek artıyor. Ve artacaktı. on altı uçağı var beyefendinin. Allah nasip eder iktidar olduğumda on altı uçağın on altısını da satacağız. Orman yangınları için uçak alacağız. Ve orman yangınları söndüreceğiz. Bu ampul çok yakıyor. on dört Mayıs'ta aboneliği kapatalım diyorlar. Kapatacağız, kapatacağız. Beraber kapatacağız. Maden mühendisi oğlum on yıldır işsiz diyor bir baba. Evet, maalesef bu tür olaylar çok fazla. İşsizliği biliyorum. Unutmayın, işsizlik bütün kötülüklerin anasıdır. Ve işsizliği bitirmek de bir siyasal iktidarın temel görevlerinden birisidir. Bunun için üretmek, bunun için insanın üretirken harcadığı alın terinin değerini vermek gerekiyor. Zarar ederse üretmez. Kar ederse, geliri olursa üretecektir. Hepinize en içten selamlarımı, saygılarımı sunarken Ekrem Başkan'ın söylediği güzel bir şey var. Ne diyordu? Her şey, Her şey, her şey. Buradan tık yok. Buraya da soracağız. Her şey, her şey, her şey. İnanın her şey çok güzel olacak. İnanın. İnanın bu ülkeye baharları getireceğiz, inanın. İnanın hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek, inanın. İnanın her evde huzur, her evde bereket olacak, inanın. İnanın beşli çetelere çalışmayacağız, inanın. Halk için halkla beraber çalışacağız ve üreteceğiz ve kazanacağız. Ve bu güzel ülkeye huzuru, bu güzel ülkeye bereketi getireceğiz. Hepinize en içten selamlar, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Teşekkürler.
Sana sözüne baharlar.